Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar kısaca videoyu özetleyeyim. Bitcoin yüz on bin doların üstüne mi altına mı gidecek? Altcoin boğası ne zaman başlayacak? Bunu konuşmaya çalışacağız. Bunu aramızda tartışacağız daha doğrusu. Yorumlardan da cevap vermeye çalışacağım. Burada e, genel itibariyle bunları konuşacağız. Şimdi başlangıçta benim yatırım yaptığım küçük bir ön satış projesi var. Bundan size de bahsetmek istiyorum. İsmi Dogeinu. Yatırım tavsiyesi değil, kendiniz bilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Dogeinu diye bir kripto para birimi var ve bu kripto para birimi bizim, biliyorsunuz ki biz Elon Musk'ı takip ediyoruz. Bu Elon Musk'ın takip ettiği bir kripto para birimi aslında. sekiz yüz yirmi bin takipçisi var ve bununla birlikte de e, Elon Musk takip ediyor diye biz de kendilerini takibe aldık ve ön satışa başladılar. altı yüz bin dolarlık da bir ön satış yaptılar. Bu altı yüz bin dolarlık ön satış, tabii biz de bir iki yüz elli dolar yatırdık. Bu arada iki yüz elli doların altı yatmıyor, bilginiz olsun. En az iki yüz elli dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Twitter skoru, skoru yedi yüz yirmi bin. Burada görüyorsunuz Elon Musk bunu takip ediyor arkadaşlar. Biz de bu projeyi takibe aldık tabii ki de. Bu proje aslında şunu hedefliyor. Toplumsal bir birleşmeyi hedefliyor ve e, gerçekten yani Elon Musk'ın takip etmesi demek bütün yatırımcıları içine çekmesi demek. Bizim gibi sizin gibi bunu gören insanlar buraya girecektir, yatırım yapacaktır. Ha, ön satıştan sonra ne olur fiyat? Ne kadar yükselir? Daha fazla destek gelir mi? Buna bunu bilmiyoruz. Ama elimizden geldiği kadar bu projeleri biz söylemiştik demek için yapmaya çalışıyoruz. Çünkü burada şöyle oluyor. Şimdi biz yatırım yaptığımız kripto para birimlerinde yüzde doksan giden oldu. yüzde altmış giden oldu. yüzde kırk geriye giden oldu. yüzde iki yüz, yüzde üç yüz yukarılara giden oldu. yüzde on bin giden de oldu. Ama hepsini yüz dolarlık denemiştik. Buna da bir iki yüz, iki yüz elli dolarlık denedik. Bilginiz olsun. Burada tabii ki de böyle bir web sitesi var. Buradan aşağı geldiğinizde white paper'ını buradan okuyabilirsiniz. Ön satışa da buradan katılabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kendi ekosistemimi kurmak istiyorum gibi bir durum söz konusu. İstediğiniz kripto para birimleriyle bu kripto para biriminin ön satışına katılabiliyorsunuz. Tokenomics'lerde bu. Bunu Türkçe'ye çevirerek herkes anlasın. Doğrulayıcı ödülleri yüzde otuz, fonlar yüzde altı buçuk, yapay zeka yüzde altı, P iki E yani e, şirketten kişiye yüzde beş, takım yüzde beş, bağış yüzde dört, likidite yüzde dört, Sosyal ağ yüzde dört, yedek akçe yüzde iki, genel satış da bir nokta altı, iki nokta dört, beş nokta bir, altı nokta dokuz. Çoğunu satmıyor zaten genel satışta. Ama ön satışı açmasının bir nedeni var. Tabii ki de para toplayacak, reklam yapacak arkadaşlar. Ve bence en büyük reklam zaten yapmışlar. Çünkü en büyük reklam ne? Burada Elon Musk'ın takip etmesi en büyük reklam. Şimdi burada dashboard'a geldiğiniz zaman buradaki arkadaşlar istediğiniz kripto para birimiyle bunu satın alabiliyorsunuz. Böyle bir sürü kripto para birimleri var. Buradan tıklayarak bunu satın alabiliyorsunuz. Burada U S D T, B N B, Solana istediğiniz ağda da işlem yapabiliyorsunuz. Buradan satın alabiliyorsunuz. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ön satışlara katılmamızın nedeni şu. Bazı coin, coinler var. Çok iyi büyüdü. Bazı coinlerin ismini duyduk. Kendimiz girmedik. Bazı coinler meme token'dı. Acayip yerlere geldi. Mesela Bonk'u biliyorduk. Pepe'yi biliyorduk. Eskiden bu kripto para birimlerini biliyorduk. Bunlar hep ön satışla açıldı. Biz bunlara katılmadık. Katılmayı reddettik. Kendimize bir duvar örmüş, örmüştük. Meme tokenlarla ilgili kendimize bir duvar örmüştük. Bu duvarı kaldırdık. Dedik ki madem para kazanılıyor, para kazanılıyor. Ekosisteme bir faydası olmasa bile para kazanılıyor. Biz de bu şeyin içinde olalım diye meme tokenları da içeri içimize aldık. Bilginiz olsun. Ee, burada tabii ki de yani bunun gösterişi şu oldu. Yani Doge ne kadar yükseldiyse o da o kadar yükseliyor diye, yükselebilir diye düşünmeliyiz. Şimdi burada üç sıfır ikilerden sıfır yirmi üçe bin katın üstünde kırk bir bin kat bir yükselişlik, yükseliş var burada. Ya bunda olursa çok güzel paralar kazandırır. Ama ön satış projesidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz bilirsiniz. İsteyenler için aşağıda linkleri bırakacağım. Bakmak isteyenler oradan bakabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Burada şimdi kripto paralarla ilgili ben bir şey sormak istiyorum. Bu sorunun cevaplarını da aşağıda tek tek okuyacağım. Arkadaşlar sizin beklentiniz nedir? Başlamadan bu soruyu lütfen aşağıya cevaplayın. Sizin beklentiniz nedir? Kripto paralar neye yönlü gidecek? Kripto paralar boğa döngüsünü tamamladı mı? Ayı sezonuna girdik mi? Şimdi çok fazla yorum okuyorum. Çok fazla yorum okuyorum. Bu e, okuduğumuz yorumlarda şunları görüyorum. İnsanlar altcoin'lerden bıkmış çünkü sürekli para kaybediyor. Ama Bitcoin'den çok güzel para kazanmış. İnsanlara şu soruyu sorduğumda e diyorum ki abi bak sen altcoin'den para kaybetmişsin. Sadece sen değil herkes para kaybetmiş. Bitcoin para kazanmış değil mi bundan? Abi Bitcoin para kazandı, sen para kaybettiysen bu sistemin içerisinden para çıkmadıysa senin paran nereye kaydı?
Bitcoin'e kaydı değil mi? yüz on bin dolarda. Peki altcoin'e para nereden girecek abi? Bitcoin'den girecek. Burada Bitcoin'in yükselmesi altcoin'in yükselmesi, altcoin'lerin yükselmesi anlamına gelmiyor. Boğa sezonlarında bakın arkadaşlar. Boğa sezonlarında Bitcoin'in boğası tümünden göstereceğim, çok şey geliyor. Şimdi bak şimdi burada burada neye bakacağız biliyor musunuz? Mesela iki bin on yedide iki bin on yedide ilk boğasını yapan Bitcoin, iki bin on yedide ilk boğasını yapan Bitcoin altcoin'lere boğa iki bin on sekizde girmiştir. Burada mesela ikinci boğa ne zaman? iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide altcoin boğası girmiştir. Burada mesela bir sonraki boğa, şimdiki boğa ne? iki bin yirmi beşte. Yani bu iki bin yirmi beşte boğasını yaptığını düşünün. Yaptıktan sonra Bitcoin'e para giriyor. Bitcoin'den para çıkarken altcoin'e para giriyor. Bitcoin'e para girerken altcoin'e aynı zaman aynı anda para girmez. Öyle bir miktar, öyle bir meblağ kimsenin elinde yok. Yani biz anlatmaya çalıştığımız şey bu. Altcoin'lerin yükselmesi için, yükselmesi için ve altcoin'lerde iyi bir strateji oluşturmanız için şunu belirlemeniz lazım. Kendinize belirli aylar, yani ben benim sürecim altı ay abi. altı ay boyunca ben tutarım, altı aydan sonra satarım diyebilmeniz lazım. Bunu belirlediğinizde kendinize bir hedef fiyat koyduğunuzda mutlaka o hedef fiyata koyacak. Ve altcoin'lerin yükselmesi için Bitcoin'in düşmesi şart. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın şunu da anlatayım size. Bitcoin'in Bitcoin'in biliyorsunuz ki ilk e, yaklaşık arkadaşlar bundan bir yıl önce falan Bitcoin'in ben Bitcoin'in ben tahminini vermiştim. Tahminini ve Bitcoin'e demiştim ki yüz yirmi sekiz bin dolar bu boğada gelebilir. Ve daha sonra tahminimi güncelledim. Ve dedim ki Bitcoin'de, çünkü şuradan kırdı arkadaşlar. Bak şurada devam etseydi, bak şu altmış bin dolardan şuraya bir çıkış var ya, yüz, yüz bin dolara çıkış var. Şuralar yani yüz bin dolara çıkış var. altmış bin dolardan biz dedik ki geleceğe miktar yüz yirmi sekiz bin dolar. Buradan aşağı kırdığı için şu anda üç yüz bin dolara geçebileceğini düşünüyoruz. Çoğu kişi bence yanlış okuyor. Çoğu kişi diyor ki bak diyor burada birinci boğadan sonra inmiş, ikinci boğayı vermiş. Aynı şey burada da olacak diyor. Birinci boğadan sonra inmiş, ikinci boğayı vermiş. Bence daha birinci boğaya çıkmamış abi. Yani daha birinci boğa, bak mesela birinci boğa şuysa ikinci boğa bunun üç katı olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü o zaman o zaman Biden hükümeti vardı. O zaman Bitcoin'in yükselmesini isteyen bir sektör, bir yatırımcı grubu yoktu. Ve bu yatırımcı grubu da bu yatırımcı grubu da Amerika'nın içinde bu kadar fazla E T F'ler sunamıyordu. Mesela Canary Capital'in, Black, BlackRock'ın diğer şirketlerin, Fidelity'nin diğer şirketlerin bu kadar E T F sunma gibi bir durumu yoktu. Ve Bitcoin'e sadece E T F'lerden, sadece E T F'lerden bir trilyon dolardan fazla para girdi. Yani şu anda Bitcoin'in olması gereken fiyatı eğer E T F'ler olmasaydı, yani Amerikan halkının para yatırımı önceliği E T F'ler olmasaydı, borsalardan olsaydı şu anda bir nokta bir trilyon dolarlık bir market değeri olacaktı Bitcoin'in. Bunun, bunun olasılığını söyleyeyim size. elli bin dolar, altmış bin dolarda bir Bitcoin görecektiniz. Yani anlatmaya çalıştığım şey aslında şöyle. Mesela bir yatırım yaparken neye bakıyorsunuz abi? Yatırımda şuna bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bak abi çok çok net çok net konuşacağım. Şimdi Ethereum'un E T F onayının almamasındaki sebep Ethereum'un maksimum arzının olmaması. Yani yarın bir gün Ethereum'un bilgisayarlarına bir, bir flash bellek tatı, takılıp bir Truva atıldığında Ethereum'daki şu maksimum arzı sonsuza çevirebilir. Bunu biz bir sürü yerde yaşadık. Yani bu bir sürü yer neresi? LUNC'tur, F T X'tir, batışlardır. Kripto para birimlerinin batışları maksimum arzı olmamasından kaynaklıdır. Ne olur en fazla? Ne olur? Dolaşımdaki arzla toplam arzı aynı, doğru mu? Ne olur en fazla? Maksimum arzı da aynı koyarsın. bir E T H diye basamaz. İstediği virüsü atsın, bunları kontrol edemez. Ama Amerikan halkı buna inanmadı. Dedi ki ben dedi sonsuz bir şeye para yatırmam dedi ve geçti. Ethereum alamadı buradan. İnsanlar çok fazla şunu soruyor ya, niye Ethereum'a para girmiyor? Niye Ethereum'un sağlamlığından kimsenin kuşkusu yok. Ama Ethereum'un bir maksimum arzı yok. O yüzden girmiyor. Bence, bence Bitcoin arkadaşlar üç yüz altmış bin dolara kadar gidebilir. Ben alt sınır olarak iki yüz seksen bin doları öngörüyorum. iki yüz seksen bin doları öngörüyorum bu boğada. Çünkü <clears throat> şunu da şunu da düşünmek gerekiyor. Ha, taktik olarak Bitcoin'e yatırım yapmayı doğru bulmuyorum. Hala doğru bulmuyorum. Bu altmış bin dolardayken de böyleydi. yüz on bin dolardayken de böyle. Hala doğru bulmuyorum. Ben yatırım yapılacak kripto para birimlerini yani şöyle belirliyorum. Şimdi benim yüz birim param var. Bu Bitcoin yapsa yapsa iki yüz elli bin dolar da olsa iki x yapacak. Benim yüz birim param en fazla iki yüz birim olacak. Şunları bir açayım arkadaşlar. Görüntü donuyor. Bir saniyenizi alacağım. Bir saniyenizi alacağım.
Arkadaşlar şimdi buradaki kripto para birimlerinde E T F'lerden para alacak kripto para birimleri, bak ben severim sevmem, ben X R P'nin çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. X R P sırf şu maksimum arzı yüz milyar adet olduğu için buradan çok iyi para alacak bence E T F'lerden. Aynı şeyin tam tersi Solana maksimum arzı olmadığından Ethereum gibi kalacak diye düşünüyorum. X R P bu miktarda, yani X R P bu E T F'i aldığı zaman buradan, yani E T F arkadaşlar bakın. Şimdi E T F bu aylarda onaylanabilir. Ertelenebilir ki ertelendi. Tabi bu şirketlerin E T F'leri var. Mesela X R P'nin yedi tane E T F başvurusu var. İşte sırayla şirketler var. Litecoin'in mesela üç tane sırayla şirketler var. Bunlar tek tek yanıtlıyorlar. Ertelendi, ertelendi, ertelendi. Eğer ertelerse üçüncü kısma geçiyor. Üçüncü deadline'ı, üçüncü deadline'ı Ağustos ayında hepsinin. Yani bugün onaylaması Ağustos'ta onaylanacak. Ağustos'ta onaylamazsa bugün ne Haziran desen Temmuz, Ağustos iki ay sonra onaylayacak. Yani bu yıl bitmeden mutlaka altcoin'ler onaylanacak. Yani burada bilmemiz gereken şu. Bu altcoin'ler her türlü S E C'ten onay alacak abi. Bu arada geçen videoda söylemiştim. Geri Gensler başla, başta diye. Gary Gensler bırakmış arkadaşlar. O yüzden e, yani yeni gelen yeni gelen zaten E T F'lerle ilgili olduğu için bunu kanuna uyduracaklar. E T F'leri bir güzel aradan giydirecekler. Ne zaman? Kendileri yatırım yaptığı zaman. Peki burada bizim yapmamız gereken taktik ne biliyor musun? Şimdi burada piyasa değeri yüz otuz beş milyar dolar olan bir X R P burada alsa alsa hadi yüz milyar dolar, hadi öldüm bittim beş yüz milyar dolar yatırım alsa buranın geleceği rakam altı yüz milyar dolar olur. altı yüz milyar dolar da altı katı olur. X R P on doları geçer. Burada istediğimiz şey bu mu? Önce ona bakmamız gerekiyor. Tamam mı? Önce X R P on doları geçse senin işine yarıyor mu? Buna bakmamız gerekiyor. Solana'nın ben bu yatırımı ciddi şekilde yatırım alacağına inanmıyorum. Ethereum gibi olacak. Belirli seviyede kalacak. Maksimum arzı olmadığından şirket yatırımları alamayacak. Bireysel yatırımlar alamayacak borsadan E T F'le. Peki geldik Dogecoin. Her yatırımı alacak abi. Açtım yine donuyor. Açtım yine donuyor. Anlamadım gitti. Dogecoin bak almaz abi. Bak niye, her yatırımı alacak dedim başta, şimdi almaz diyorum. Niye? Maksimum arzı yok. Bunlara çok dikkat ediyor insanlar. Çünkü bakkal amca bilmiyor bunu ya. Bunun ne kadar olduğunu. Bakkal amcamın mantığı şu.
Ben de diyor yirmi tane çikolata var diyor. yirmi tane lollipop var diyor. Bu yirmi tane lollipopu kaçtan satacağımı, kaçtan alacağımı, kaç tane olduğunu biliyorum ben diyor. Ama senin elinde sınırsız lollipop varken sen bunun bir tanesine nasıl değer biçiyorsun diyor ve bakkal amca buna yatırım yapmıyor. üç yüz milyon kişi var arkadaşlar. Sadece borsası yüz milyon kişiden oluşuyor Amerika'nın. Hepsi bakkal amca gibi düşünürse yüz milyon yatırımcı girmez demek bu da. Bu kadar aslında e, mantıklı ve basit. Doge girmez abi. Solana girmez. Girmez. Bak ben mesela Dogecoin'i hiç sevmediğimden çok bakmıyorum. Maksimum arzı da yok. Burada gördüm maksimum arzının olmadığını. Bak normalde var diye biliyordum. Tüm meme tokenların maksimum arzı var diye biliyordum. Burada yok görünüyor ve bilmiyorum niye öyle. Maksimum arzı yoksa bu E T F'lerden para alamaz abi. İstiyorsa Elon Musk'ın şirketi olsun. Bak Dogecoin. İstiyorsa Elon Musk'ın şirketi olsun, gene alamaz. Mesela Elon Musk şu anda Tesla'yı bir borsada sınırsız yapsın bakalım arzını. Kaç kişi alıyor? Hepsinin lot sayısı bellidir. Hepsinin. Öyle yok yani, sınırsız diye bir şey yok. Peki burada sürpriz at ne? Litecoin abi. Bak. Çoğu kişinin unuttuğu ve hiç kimsenin hatırlamadığı tarihi bu, bu zamanlara dayanıyor. Ta iki bin on üç, daha eski bile. Daha eski bak. iki bin on üç, iki bin dokuzda Bitcoin çıktı. İlk çıkan coin Litecoin'dir arkadaşlar. Ethereum'dan önce çıkmıştır Litecoin. Ee, sonra Bitcoin Cash, sonra Ethereum çıkıyor. Yani sıralaması bu şekilde. En eski Litecoin'dir. Çok fazla spekü-, speküla-, spekülatif haber var Litecoin ile ilgili. Niye? Satıyorlar diye. Şimdi Litecoin'in piyasa değerine baktığınızda ne oldu? yedi otuz yedi değil mi? yedi otuz yedi. Peki X R P'nin piyasa değeri yüz otuz altı. X R P'ye beş yüz girer de şuna yüz girmez mi? Girer. Peki bundan kaç para kazanırsın? Bundan kaç para kazanırsın? Yurt dışı sitelerin tahmini Litecoin bin dolar diyor. Mantıksız mı? Sadece on x yapsa bin dolar zaten. on x yapsa yetmiş üç milyar oluyor bak. X R P'nin değerine geldiğinde yirmi x yapmış oluyor bu. iki bin dolara çıkıyor tanesi Litecoin'in. Bu sürpriz attır. Bak Hedera da sürpriz attır, bu da sürpriz attır. Bunlar çok ciddi şekilde yatırım alacak arkadaşlar. Çünkü adedi belli, dolaşımdaki arzı belli, kimin C E O'luğunu yaptığı belli, şirket yeri belli, her şeyi belli. Tamam, her şeyi belli. Mesela şirket sahibinin ne kadar sattığı belli, ne kadar aldığı belli. Şirket sahibinin elinde ne kadar olduğu belli, Binance'in elinde ne kadar olduğu belli, diğerlerinin elinde ne kadar. Her şey belli. Her şey belli. Zinciri belli, kendisi belli, yeri belli, üreticisi belli, dağıtıcısı belli, reklamı belli. Bitcoin gibi dört yılda bir yarılanıyor. Bitcoin'e bir benzer.
Millet buna bakacak abi. Buna bakacak ve Litecoin'in inanılmaz şekilde bir yerlere geleceğini düşünüyorum. Çok fazla tartışan bir kripto para birimi daha var. Onu e, pas geçmeyeceğim. Pi Network. Şimdi e, şimdi gelelim bu konuya. Arkadaşlar Pi Network çok büyük bir projenin tokenidir. Bak, çok büyük bir projenin tokenidir. Bugün baktığınızda siz Pi Network'ün piyasa değerine ya da başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Çünkü dolaşımdaki arzıyla maksimum arzı arasında dağlar kadar fark vardır. Ve bu dolaşımdaki arzı tek bilen adam benim. Tek bilen adam. Ben dedim altı buçuk yedi milyar dolaşımdaki arz olur. Maksimum arzı da en fazla on milyar olur dedim bunu. Daha fazlasına çıkmazlar dedim. Ve maksimum arzı yüz milyarda kaldı. Dolaşımdaki arzı yedi yirmi üç oldu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. <coughs> Bir kripto para biriminde ne olursa olsun, ne olursa olsun Nicolas Kokalis'i takip eden kim varsa Pi Network'e kesinlikle ve kesinlikle inanıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Pi Network alışverişin geleceği olarak görülüyor. Ee, Amazon gibi görülüyor Pi Network. Mesela Amazon P nokta com var. Amazon P nokta com. Bu P, Pi Network'ler aslında alışveriş sitelerinde harcama yapabilmeniz için üretilen kripto paralar olacak. Pi Network'ler. O yüzden bu arkadaşlar bu kripto para birimi kimde varsa birkaç yıl beklediği zaman çok ciddi acayip rakamlara ulaşacak. Çok acayip rakamlara ulaşacak. Yani bu çıktığı rakamlar bir dolarlar, iki dolarlar, bunları geçin. Çok acayip rakamlara ulaşacak. Buradaki artık maksimum arzdan almıyor fiyatı. Dolaşımdaki arzdan alıyor. Maksimum arzı çok fazla bir önem arz etmiyor artık. Ama bu maksimum arzın neden konulduğunu da söyleyeyim. Pi için E T F ona E T F de gelebilir, E T F başvurusu da gelebilir. Bu konuşuluyor. Ama şu an daha henüz bir şey yok. Maksimum arzı E T F için koydular zaten. Yani arkasındaki ekip kendini Simpsonlara kadar göndermiş. Yani anlatabiliyor muyum? O kadar geçmişten günümüze gelmiş olan en acayip projelerden bir tanesi en büyük yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Pi Network zaten e, yani e, olacağı rakam da çok büyük olacaktır. Yani bazıları bakıyor, diyor ki dolaşımdaki arzı bu kadar olan bir kripto para birimi, maksimum arzı bu kadar olan bir kripto para birimi yüz dolar olur mu? bin dolar olur mu? Veya daha fazlası olur mu diye soruyor. Olur. Olur. Eğer bütün sistemi kendi içerisinde çeker de kripto paraları en güvenli hala, hali, hali haline getirirse Kripto paraları bütün sistemi içine çekerse. Bu ne demek? Bir araba alıyorsun, bir şey alıyorsun, bir şey yapıyorsun. Atıyorum bir Trendyol'sun, tamam mı? Şirket olarak bir Trendyol'sun mesela. Bir yerden alıyorsun, satıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Tüm dünya mesela Trendyol'dan alışveriş yapıyor diye düşünürsen eğer, tüm dünya Pi Network'ten bir şeyler alışveriş yapıyor ve o aradaki komisyonları Pi Network'e ödüyorsa Pi Network bu seviyelerden çok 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 yükseğe çıkabilir. bin dolar, iki bin dolar, beş bin dolar <coughs> olabilir. Bunlar daha önce gördüğümüz şeyler. Kriptoda olmayan şeyler değil arkadaşlar. O yüzden e, bakmamız gereken, aslında görmemiz gereken e, şeylerden bir tanesi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, ben ha şunu da söyleyeyim. Kapa Bitcoin'in ben Bitcoin'in ortalama yani iki yüz elli iki yüz altmışı geçeceğini düşünüyorum bu sezon için. Bu sezon için. Bu boğa sezonu için. Altcoin'lerin altcoin'lerin de Bitcoin düşerken patlayacağını düşünüyorum. Altcoin'lerin patlama zamanı zaten iki bin yirmi beştir. Ben yüksek ihtimalle, yüksek ihtimalle Mayıs'ta Haziran'da bir onay bekliyorduk biliyorsunuz. E T F onayı. E T F onaylarından sonra patlayacağını düşünüyorum. Bu E T F onayı ne zaman gelir hiç önemli değil. O gelene kadar bu fiyatlardan toplamak çok daha mantıklı. Ama ne toplamak mantıklı? Yani X R P mi toplamak mantıklı, Litecoin mi? Litecoin toplamak mantıklı. Litecoin, yani e, şunu söyleyeyim ben size. Litecoin baştan beri var değil mi? Litecoin altmış dolara da düşer, elli dolara da düş, çıkar. Ama Litecoin şu, şu A T H'ını, A T H'ı bak, tüm zamanların en yüksek seviyesi olan üç yüz seksen sekiz doları kıracak. Yani bin dolardan fazla bir fiyata çıkacaktır E T F ile birlikte. E hiç kimse beklemesin. Ha şunu söylüyorum. Ha bu kolay çıkacak. Niye? Piyasa değeri yedi milyar dolar. X R P için zor olacak. yüz otuz yedi milyar dolarlık bir coin için. yedi milyarlık coin. Ve ne olacak? Benim yüz birim param, yüz birim param burada beş yüz birim olacakken burada bin birim olacak. Ya da iki bin birim olacak. Bundan daha fazla para kazanacağım. O yüzden buna para yatırmak mantıklı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.